İlk Muhammed Hasan Fener arkadaşımızı buraya davet ediyorum. Burası okul, sevgili okul, neşe, bilgi yuvası. Güzel kitaplar burada, birçok arkadaş burada. İnsan nasıl sevinmez böyle yerde okulda, senin çatın altında. Girmez kötü duygular, bilgi giren yerlerde kalmaz artık kaygılar. Her yerden daha güzel. Bizim için burası okul, sevgili okul, neşe, bilgi yuvası. Okul, oku bilincini yavrum. Okul cennet. Hem kızına hem oğluna ilim irfan yuvasıdır. Okul yurdum can damarı, okul korur namus, namus arı. Okul istikbal yolları, görenlerin görmesidir. Okul, okul bilir o, doğru yolu. Çok severiz biz okulu. Kitabımız bilgi dolu. Okur yazar her Türkoğlu. Yükselmenin budur yolu. Kağıt, kalem, kitap, defter. Bizi bunlar adam eder. Öğretmeni can, candan dinler, öğreniriz pek çok şeyler. Biz okullu çocuklarız. Hem çalışır hem oynarız. Okul yolu, ilim yolu, bahçesi öğrenci dolu. Haydi bizim, biz de katılalım, içimizde sevgi dolu. Gelin beraber koşalım, öğretmenle buluşalım, sevgi yumağı olalım, sınıflar dolduralım, yeni şeyler öğrenelim, oyun, oyunlarda eğlenelim, çizgilerde, resimlerde artık okullu olalım. Hayatımıza ışık tutan okulumu seviyorum. Geleceği aydınlatan okulumu seviyorum. Cıvıl cıvıl arkadaşlar, zil çalınca oyun başlar. Hayran olur bize kuşlar, okulumu seviyorum. Kalbi sevgi hazinesi, öğretmenin gelir sesi. Heyecan kaplar herkesi, okulumu seviyorum. Okulum, sabah erkenden kalkarım, kahvaltımı yaparım. Büyük bir sevinç ile okuluma koşarım. Okulum okulum, benim güzel okulum. Arkadaşlarımla pek de mutlu olurum. Okumayı, yazmayı, düşünmeyi, konuşmayı. Okulda öğrenirim uygu, uygarca davranmayı. Okulum okulum, benim güzel okulum. Canım öğretmenlerim bana gösterir yolum.
İlköğretim Haftası. Eylül ayı geldiğinde, yaz tatili bittiğinde okulumuz bizi bekler. Dinlendik biz epeyce. Tarihi, matematiği, bilimi, güneşi ve gezegenleri okulumuzda öğreniriz. Türlü türlü bilgileri. Okulumuz bizim yuvamız, öğretmenler ışığımız. Okulda bizi bekler sevgili arkadaşlarımız. Kutlu olsun haftamız, cehaletle savaşımız. Atatürk izinde çok çalışkan olmalıyız.
Okula başladık. Okula başladık. Heya okula başladık. Sevgili öğretmenim, günaydın size. Sevgili kardeşlerim, günaydın size. Okula başladık. Heya okula başladık. Oyunu sevdiren, heya müziği sevdiren, resmi sevdiren, heya yazıyı sevdiren. Okula başladık.